Merhaba dostlar. Babamın hayatından belli kesitleri not düşmek adına bizden sonra gelen nesiller de duysunlar, öğrensinler. Aslında yazmak da güzel ama madem internet var, hem görüntülü olarak hem sesli olarak aktarmak istiyorum. Bir anı, bir hatıra olsun. Ya bazen aklıma geldiği zaman gerçekten çok gülüyorum. Babam çok komik bir adamdı. Hazır cevap bir adamdı. Anlatarak güldürmezdi genelde. Pratik o anda uygulayarak çok güldürdü adamı. Hayat umurunda değildi, para umurunda değildi. Çok mert bir adamdı babam. Kültür adamıydı, sanat adamıydı gerçekten. Maalesef yani onun yeri kültür sanat içindeydi. Fakat maalesef öyle bir imkanı, pozisyonu o dönemlerde, o zamanlarda olmadı. Çok güzel türkü söylerdi, çok güzel halay çekerdi babam. Gençliğinde Erzurum başbarlarında falan gençken oynamış. Çok güzel oynuyordu. Çok uygundu şeyi de ona, fiziği de uygundu. Hatta ben ortaokul çağlarında gelip bize Erzurum halk oyunlarıyla ilgili ders veriyordu bize o zaman şeyde. Müziğe yatkındı. İşte onun tabii çok var böyle şeyleri de. Bursa'ya taşınmışız. Bursa'da bir konu hep fakir, gariban kesimler genelde işte orada. Yan yanayız, kiracıyız. Yani evimizi bir öküz arabasına yüklesen ancak doldurur doldurmaz. Ev diye bir şey yok yani, şey değil. Bir buzdolabımız var, bir televizyonumuz var, birkaç kat yatağımız var. Veya bir kilim milim odur yani, başka bir şey yok. İnşaatçıydı babam, sıvacıydı. Ben de yetiştim çocukluktan beri. Birlikte çalıştık ama hiçbir şeyin üzerine koyamadık. Askerden gelmiştim o zaman tabii. Tabii. Askerden geldikten sonra sene 86 evi Bursa'ya getirdim. Dedim baba bu Erzurum kış zaten sürekli oradan göçüp Daha bir sıcak memlekete gitmek istiyoruz. İnşaatçıyız. Erzurum'da 6 ay kar var yerde. 4 ay ancak çalışabiliyorsun sağlıklı olarak. Veya 5 ay ancak çalışabiliyorsun veya çalışamıyorsun. Onu da ya müteahhit sahtekar çıkıyor ya iş ucuz oluyor, bir şey kazanamıyorsun. Derken her sene gurbet, öyle bir rezillik. O da ayrı bir şey. Askerden geldik zaten 1-2 ay çalıştım çalışmadım. Hemen ben dedim baba ben gidiyorum bir evime bulayım dedim, Bursa'da şey yapayım. Dedim arayayım seni. Mektup, o zaman mektupta telefon falan şey yoktu. Öyle cep telefonu yok. Her telefonlar var ama bizde yoktu bu dönemde. Herkese de vermiyorlar. Başvuruyorsun 3 sene sonra, 5 sene sonra, 10 seneye çıkmıyor ev telefonları. Böyle bir dönem. Bir siyah beyaz televizyonumuz vardı. Neyse geldim Bursa'da baktım iş var. Babama haber saldım. Babam da geldi. Bir iki ay birlikte çalıştık. Dedim baba sen git eve al gel. Orada bir oda bir salon ev bulduk. 2 odalı bir yer bulduk. Yani bir oda bir salon sayılır. Babam gitti. Ev yükledi geldi. Şimdi bizim konumuz, anlatacağım konu şu. Bir komşumuz var. Ali abi diye. O da bizim şeylidir. Erzincanlı, Tunceli bölgesinden. Babama piro piro diyor. Ali abi iyi bir insandı. Garibandı, fakirdi. Bir sürü çoluk çocuk var başında. Sağlığı da pek iyi sayılmazdı böyle. Çok yakındık. Sürekli iç içe. Çocuklar sürekli geldi bize çünkü televizyondan dolayı. Onlarda televizyon yoktu o zaman da tahmin ediyorum. Fakat Ali abinin problem, Ali abiyle çok sinek vardı. Kara sinek. Ya yani gittiğin zaman adam pişman ediyorlardı o sinekler. Yani normal sinek, ev sineği falan değil. Yani çok felaket bir sinekli bir yerde. Herhalde temizlikten mi kaynaklı bilmiyorum ne kaynaklı. <laughs> Rahmetli babam onu şöyle diyor. Ya diyor insan Baligil'e gittiğinde bir grup sinek insanı kapıda karşılıyor. <laughs> Hakikaten de öyleydi. Yani onlara gittiğinde daha kapıyı açlamış sinekler hücum ediyordu adama. <laughs> Adamın adını Sinekli Ali koymuştu. Aklıma geldi. Bugün güldüm tabii. Bayağı da güldüm. Onu paylaşayım dedim size Sinekli Ali meselesini. Tabii rahmetli oldu Sinekli Ali.
Ruhu şad olsun. Çocukları büyüdüler, kızlar büyüdüler, oğulları evlendiler şimdi hepsi. Böyle bir anı işte. Bir grup sinek insanı kapıda karşılıyor. <laughs> Herkese selamlar, sevgiler.